Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf İpek, Sivas Rehberlik Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak görev yapmaktayım. Meslek tanıtımlarda bugün sizlere mimarlık mesleğini tanıtmaya çalışacağız. Mimar kimdir? Mimar yeni bir bina tasarlama, eski binaları restore etme ve mevcut binaları kullanım yeni yollarını geliştirme ile sorumlu olan kişilere verilen mesleki ünvandır. Mimar, inşaat projelerini başlangıç aşamasından tamamlanma aşamasına kadar bu süreçte görev alır. Mimarlık mesleğinde görev tanımları nelerdir? Nelerleri kapsar? Biraz bunlardan bahsedelim. Devlet kurumlarında ya da özel sektörde görev alabilen mimarın mesleki sorumlulukları şu başlıklar altında toplanabilir. Bina tasarım önerileri hazırlamak ve müşterilere sunmak, hem elle hem bilgisayar destekli tasarım uygulamalarını kullanarak bina tasarımları ve detaylı çizimler oluşturmak, bina ve kullanıcıların ihtiyaçlarını değerlendirmek, müşteriye projenin pratikliği hakkında tavsiyede bulunmak. Devam edersek gerekli malzemelerin niteliğini ve kalitesini belirlemek, başından sonuna kadar bir projeyi kontrol etmek. Şimdi şu şekilde düşünelim. Mimarlığı, insanların kullanım alanlarında bulunan inşaatlar, bu köprü olabilir, A V M olabilir, e, oturduğumuz meskenler olabilir. Bunların planlanmasından sonuna kadar mimar, mühendis, müteahhit sürekli birbiriyle işbirliği içerisinde bu süreci yönetmektedir. Binanın, e, kullanılan malzemelerin teknik kısımları mühendise düşüyorsa, e, içerideki kullanılabilir alanların en uygun ve ekonomik olarak hazırlanması da mimara düşüyor. Mimarı, mimari projenin çevresel etkilere uygunluğunu denetlemek yine mimarın görevleri arasında. Projenin zamanında ve planlanan bütçe dahilinde tamamlanmasını sağlamak için düzenli saha ziyaretleri gerçekleştirmek ve kontrol etmektedir. İnşaat profesyonelleri ile potansiyel projelerin fizibilitesi hakkında yine işbirliği içerisinde görüşmeler yapmaktadır. Mühendis, inşaat yöneticisi ve mimari teknoloji uzmanları gibi diğer profesyonellerden oluşan bir ekiple yakın işbirliği içerisinde çalışmaktadır. Mimarlık acaba bize uygun mu değil mi? Bunu doğru değerlendirebilmek için öncelikle kendimizi de tanımamız gerekiyor. İlgilerim nedir? Yeteneklerim nelerdir? Değer yargılarım acaba bu mesleğe uygun mudur? Bunları tartarak mesleğin gerektirdiği özellikleri de yine değerlendirerek doğru meslek seçimi yapma adına iyi bir adım atmış oluruz.
Mimar olmak için hangi eğitim almak gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Üniversite sınavında sayısal alandan sınava hazırlanmak gerekiyor. Ve az sonra açıklayacağımız veriler doğrultusunda bir başarı elde ettiğimiz takdirde mimarlık mesleğine girmeye hak kazanmış olacağız. Mimar olmak için üniversitelerin dört yıllık eğitim veren mimarlık fakültelerinin mimarlık bölümünden lisans derecesiyle mezun olmak gerekmektedir. Kamu kurumlarında çalışabilmek için ise mezun olduktan sonra kamu personel seçme sınavına yani K P S S'ye girmek gerekmektedir. Aynı zamanda kamu personeli olabilmek için kamu personeli olma şartlarına da sahip olmamız gerekiyor. Yani devletin güvenliğine karşı suç işlemiş ya da memur olmaya engel durum teşkil edecek bir durum yok ise kamu kurumlarında istihdam alanı bulabiliriz. Özel sektörde yine lisans düzeyinde mezun olduktan sonra iş hayatında tecrübe kazanmak ve sektörün inceliklerini öğrenmek bize meslek adına katkı sağlayacaktır. Peki bir mimarda aranan nitelikler nelerdir? Acaba bu bizde var mıdır? Bunlara bakalım. Üç boyutlu düşünme ve yaratma tekniğine sahip olmak. Yani burada yaratma derken bir şeyi tasarlama yeteneğine sahip olmak gerekiyor. Mekanik sistemleri ve bu sistemlerin bina operasyonlarını nasıl etkileyebileceğini anlayabilmek, yani analitik düşünme yeteneğine sahip olmak gerekiyor. Ticari farkındalık, iş zekasına sahip olmak da yine aranan nitelikler arasında yer alıyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte mimarlık aslında daha fazla bilgisayar programlarıyla sürdürülmektedir. Bu anlamda bir mimar Adobe, Adobe Photoshop, Studio ve benzeri bilgisayar programlarını kullanabilmelidir. Yönetmelik ve kalite standartları hakkında bilgi sahibi olmak, yazılı ve sözlü mükemmel iletişim kurabilmek, görsel farkındalık sahibi olmak ve detaylara dikkat etmek, zaman ve ekip yönetimini iyi gerçekleştirebilmek gerekiyor ki zaten mimar sürekli ekiple birlikte çalışacağı için grup çalışmasında etkin rol alması bekleniyor. Peki meslekte kariyer sağlamak ve e, ilerlemek, iş bulma imkanı konusunda bizi neler bekliyor? Bunlara bakalım. Devlet kurumlarında istihdam biraz önce söylediğimiz gibi K P S S sınavına girmemiz gerekiyor. Bir örnek verilirse iki bin yirmi yılında son K P S S ataması doksan puan ile Tokat ilinde Göreve başlamış bu mimar arkadaşımız. Yani K P S S'den hatırı sayılır iyi bir puan almamızı bekliyor atanabilmemiz için. Özel sektörde ise tecrübe kazandıkça değer kazandığınızı öncelikle bilmenizi isterim. Bilgi birikimini artırabilmeniz, iyi bir firmada bir mimarın yanında başlangıç yapmanız genellikle önerilir. Kendinize ait bir ofis açabilirsiniz. Mimarlık hizmeti almak isteyen iş ortaklarınızla mesleğinizi icra etme olanağı yakalayabilirsiniz. Çalışma ortamı bilgisayar programları ile ofis ortamında ve kontrol için ise inşaat şantiyelerinde e, oluşturmaktadır çalışma ortamı. Mimarın çalışma saatleri kamu kurumlarında sekiz beş iken özel sektörde tamamen düzensiz, e, bulunduğunuz kurumun çalışma saatlerine ya da kendi şirketinizin çalışma saatlerine göre ayarlanmaktadır. Kamu sektöründe hafta sonları tatilleri ve yıllık izinler mevcuttur. Mimarlık Fakültesinin istatistiklerine şöyle bir göz atacağımız zaman Devlet Üniversitesi'nde taban ve taban başarı sıralarını, sıralamalarını şu şekilde gözlemliyoruz. Devlet Üniversitesi'nde tavan başarı sıralaması iki bin yirmi iki iken taban başarı sıralaması iki yüz kırk dokuz bin altı yüz elli iki. Bu iki bin yirmi Y K S'nin sıralamaları zaten bilindiği üzere az sonra da bahsedeceğim. Mimarlık Fakültesine girmek için bir başarı sıralaması barajı mevcuttur. İlk iki yüz elli binin içerisinde bulunan kişiler bu bölümü tercih edebilmektedir. Vakıf üniversitelerinde de yine tavan başarı sıralaması üç bin seksen yedi iken bu büyük ihtimal tam burslu giren bir öğrencidir. Taban başarı sıralaması iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz bir olarak karşımıza çıkmaktadır. iki bin yirmi yılında üniversitelere göre başarı sıralamalarına bakalım. Türkiye'de en yüksek puan ile İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi almış. iki bin yirmi yılında taban, yani en son yerleşen öğrenci yirmi üç bin iki yüz kırk altı sıralamayla yerleşmiş. Daha sonra ODTÜ yirmi dokuz binle, Yıldız Teknik kırk dört binle, bunların hepsi rastgele seçildi. İzmir'e bakalım yetmiş üç binle, Kayseri'ye baktığımız zaman yüz kırk dokuz binle, Sivas'a, ilimize baktığımız zaman iki yüz seksen bin e, sıralamayla en son öğrenci yerleşmiş. Yine sıralamalar içerisinde son sıralarda yer alan illerimizden birisi Aksaray. Aksaray ise iki yüz dokuz bin, iki yüz otuz dokuz bin dokuz yüz on birinci sıralamayla bu bölüme yerleşmiştir. Yüksek öğretimde devlet üniversiteleri arasında en düşük puanını alan iller arasında yer alan Aksaray'a baktığımız zaman Buraya yerleşen öğrenci T Y T sınavında ilk aşama olan sınavda yüz yirmi soruda altmış dokuz net bırakmış. Alan yeterlilik sınavında ise seksen soruda otuz nokta yirmi beş net bırakmış. Tabi bunları yaptığımız zaman biz bu sene bu bölüme yerleşir miyiz? Kesinlikle garantisi yoktur. Bu bizim en kötü senaryomuz olacak. Bu netlerin çok çok üzerinde yapmamız gerekiyor ki evet bu sene biz Mimarlık Fakültesine yerleşelim diyebilmeliyiz. Mimarlık fakülteleri sayısal puan türüyle öğrenci almaktadır. Kendi puan türünde ise iki yüz elli bin sıralama barajı bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Mimarlık Fakültesini tanıtmaya çalıştık. Diğer meslekleri de e, tanıtmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip ederseniz seviniriz. Başarılar diliyoruz.